Acemi mutfağımızdan herkese selamlar, herkese hayırlı Ramazanlar. Bugün sizlerle çok güzel Ramazan'da akşam sofralarınıza layık bir kadayıf tatlısı yapacağız. Bu kadayıf tatlısı kıyır kıyır olan bir kadayıf tatlısı. Tam böyle bir baklava kıvamında olan bir kadayıf tatlısı. O yüzden böyle yumuşak bir kadayıf tatlısı değil, baştan söyleyeyim. Yumuşak bir kadayıf tatlısı yapmak isterseniz bu kadayıf tatlısına şerbetini daha sonra belirteceğim şekilde yapabilirsiniz. O yüzden burada gördüğünüz gibi kıyır kıyır bir kadayıf tatlısı yaptık. Hadi hemen yapımına başlayalım. Yarım kilo kadar kadayıf için 125 gram tereyağı kullanıyorum. 125 gram tereyağım ve yarım kilo tel kadayıfım var. Bu arada ben bu tel kadayıflarımı difrizden çıkarttım. Difrizde de alıp kadayıflarınızı saklayabilirsiniz. Şimdi bu 125 gram tereyağımı şöyle hızlı bir şekilde ocağımda tepsiyle beraber eriteceğim. Pratik olsun diye başka bir şeyle uğraşmak istemedim açıkçası. <laughs> Tepsiyle beraber koydum ocağa. Çok böyle hafiften eriyip yumuşamasını istiyorum tereyağımın. İsterseniz tamamını eritebilirsiniz. Tamamını eritirseniz işiniz daha kolay olur. Ben biraz daha böyle aralarda tereyağının hafiften donuk olmasını seviyorum. Pişerken sanki bana daha güzel bir tat veriyormuş gibi geliyor. O yüzden de hafif hafif küçük parçalara ayırarak tereyağlarımı hazırladım. 125 gram tereyağımın içerisine tel kadayıflarımı alıyorum ve tel kadayıflarımı yapışmış olan halinden ayırarak tel tel açıyorum. Bu kısım çok önemli. Kadayıflarınızı tel tel açmazsanız piştiği zaman aşırı derecede yapışık ve sert kadayıflarınız olur. Şöyle bir harmanlıyorum kadayıflarımı ve tereyağlarımı güzelce elimle ezerek kadayıflarıma geçirmeye başlıyorum. Bu aşamada kadayıflarımızı güzelce tereyağların her tarafına yedirip nemli bir kadayıf elde etmeye çalışıyoruz. Amacımız burada kadayıflarımızı yağla birlikte nemlendirmek ve bu sayede şerbete girdiği zaman kadayıfımız hamur gibi olmayacak, yumuşamayacak. O yağ çünkü onu kızartacak, o hamur kısımlarını. Çok güzel bir kadayıf yiyeceğiz. Tabii eğer kıyır kıyır kadayıf seviyorsanız. Şöyle elimizle tepsimiz için ikiye böldüm ben kadayıfımı, ikiye ayırdım. Göz kararı. Kadayıfımızın bir kısmını bir kenara alıyorum ve diğer kısmını çok ince bir şekilde açarak tepsimin alt tabanına yerleştiriyorum. Bu kısım da yine çok çok önemli. İnce ince açıyoruz ve her katının, yani her tarafı tel tel açılmasını sağlıyoruz. Yapışkan bir yer kalmasını istemiyoruz. Yani kadayıflar yapışmış olmasın, tereyağıyla yapışsa da bir şey olmaz. Gördüğünüz gibi hepsini açtım ve güzelce alt tabanıma yerleştirdim. Şimdi üzerine ceviz ekleyeceğim. Kenarlarından hafif düzeltiyorum. Tepsim bayağı büyük, yarım kilogram kadayıf için. O yüzden biraz böyle ortaya doğru toparladım. Bir su bardağı ceviz için var ama ben tam bir su bardağını kullanmadım. Biz cevizleri biraz böyle bütün ve iri sevdiğimiz için elimle parçalamayı tercih ettim. Sizler isterseniz direkt dövülmüş ceviz içi de kullanabilirsiniz. Hemen hemen yarım su bardağından biraz fazla ceviz içi kullandım. Kalan kadayıflarımı da böyle açarak güzelce böyle üstüne tül tül olacak şekilde yerleştiriyorum. Zaten burada yetmeyecek gibi gözükse de merak etmeyin. Çok ince olması gerekiyor. Kalın olursa zaten kadayıfınız güzel olmaz. O yüzden ince bir şekilde kadayıflarımı güzelce üzerlerine yerleştirdim. Zaten ne kadar ince olduğunu aralardaki cevizlerden de fark ediyorsunuzdur. Şimdi 185 derecede fırınımı ısıttım ve ısınmış fırınımın içerisine kadayıflarımı koyacağım ve baklava gibi pişmesini istiyorum. Her yerinin kızarmasını istiyorum. Dediğim gibi eğer ki siz bu şekilde çok böyle kıyır kıyır bir kadayıf sevmiyorsanız daha düşük sıcak daha az pişirip şerbet kıvamını söylediğim gibi ayarlayabilirsiniz. Fırınıma yerleştiriyorum kadayıfımı ve güzelce her yeri kızarana kadar kadayıfımı pişirmeye bırakıyorum. Şimdi şerbetimizi hazırlayalım. Normalde bu kadayıfımız için ben 4,5 su bardağı şeker ve 5 su bardağı su kullandım. Yumuşak bir kadayıf istiyorsanız 5 su bardağı şeker, 5,5 bardak su kullanabilirsiniz. Biraz daha şerbet miktarınızı biraz daha arttırabilirsiniz. 4,5 su bardağı şekerimi ve 5 su bardağı kaynar suyumu tencereme alıyorum ve şerbetimi hazırlıyorum. Ben kadayıf şerbetlerinin içerisinde herhangi bir şekilde limon ya da limon suyu ya da limon türevi hiçbir şey koymuyorum. Hemen tüketecekseniz koymayabilirsiniz ama uzun süre kalacaksa tabii ki içerisinde şekerlenmemesi için limon kullanabilirsiniz. Şekerimi kaynamadan önce karıştırarak tamamen eritmem çok önemli. Bu şerbetlenmesinde de geç olarak, yani geç, geç şerbetlenmesini, kristalize olmasını sağlayacak. Şerbetimi güzelce karıştırdım ve tamamıyla şeker eridikten sonra kaynamasını bekliyorum. İçerisinde birebir bir ölçü olmadığı için hemen yoğunlaşmayacak şerbetim. Yaklaşık 13-15 dakika arası orta ateşte, biraz kısa yakın orta ateşte kaynadı. Şöyle bir test ediyorum, bakıyorum olmuş mu diye, şıp şıp damlıyor hala gördüğünüz gibi. Henüz şerbet olmamış. Şerbeti tamamen deneme yanılma yöntemiyle kendiniz ayarlayacaksınız.
Şerbetimiz yeterli olgunluğa geldi artık. Zaten şöyle alacağım, hemen kaynar tabağımızın içerisinde hızlıca çevireceğiz. Hafiften revani şerbetinden bir tık koyu olsa güzel oluyor. Eğer ki yumuşak kadayıf seviyorsanız şerbetiniz koyu değil, biraz daha sıvı, az önceki gösterdiğim kıvamda olmalı. Böyle elinizle parmaklarınızın arasında gezdirdiğinizde hafif yapışkan, hafif kaygan ama baklava şerbeti kadar koyu olmayan bir şerbetimiz oldu. Şerbetimiz bu şekilde hazır. Çok duru bir şerbetiniz olursa kadayıfınız yumuşayacaktır. Yumuşak kadayıf seviyorsanız şerbetinizi daha duru şekilde hazırlayabilirsiniz. Kadayıflarım da gayet güzel bir şekilde kızardı. Aralarını da kızartmak istiyorum çünkü biz dediğim gibi biraz daha böyle kıyır kıyır seviyoruz. Ve kadayıf ıslandıktan sonra çok zor kesildiği için kuru iken güzelce kadayıfımı kesiyorum. Sizler de kadayıfınızı kuruyken kesin şerbetlemeden önce. Çünkü şerbetlikten sonra elastik bir kıvam aldığı için kesinlikle kesmesi inanılmaz zor oluyor. Aralarda hafif beyazlıklar kalmış. Çok içime sinmedi. O yüzden bir tur daha kadayıflarımı pişmek üzere fırınıma aldım ve bir tur daha pişirdim. Şerbetim ılık, kadayıfım ılık. İkisini de bu şekilde şerbetliyorum. Şerbetimizi bu şekilde yaptıktan sonra fırın tepsinizi fırınınıza koyarsanız daha kolay yumuşayacaktır. Yumuşak seviyorsanız dediğim gibi şerbetinizi birazcık sıcak değil, kaynar değil ama sıcağa yakın bir şekilde dökebilirsiniz. Yine kadayıfınız ılık olursa kadayıfınız yumuşayacaktır. Ben yumuşak sevmediğim için bu şekilde ikisini de ılık bir şekilde şerbetini döktüm. Şimdi şerbetini çekmesi için 3-4 saat şerbetimizi döktük ve 3-4 saat en az dinlenmesi gerekiyor kadayıfın ki yeterli şekilde şerbetini çeksin. Kadayıflarım güzelce şerbetini çekti ve ben sunum tabağına almak için hazırım. Artık sunum tabağına aldım. Şu anda gördüğünüz gibi her katı güzelce kızarmış olan kadayıflarımızı yemeğe hazırız. Çok güzel oldular. Böyle kıyır kıyır oldular. Her katı güzelce kızarmıştı. Dediğim gibi siz çok yumuşak ve kızarmış sevmiyorsanız ikinci kızartma işlemini yapmayın. Kesinlikle bu çok güzel bir tarif. Yağ ölçüsüyle, şeker ölçüsüyle çok güzel. Tarifimizi izlediyseniz, buraya kadar izlediyseniz <laughs> beğenip, kaydedip, yorum yapmayı, abone olup zili açmayı unutmayın. Hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.